Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben o kadar.
Ben Fırat.
Bugün çok eğlenceli bir şarkı yarışması yapacağız ve böylece kimin şarkı repertuarının daha geniş olduğunu ölçmüş olacağız.
Hmm.
Hmm.
Yarışma şu, ikinizden bir tanesi bir şarkı söylemeye başlayacak ve ben de bir noktada onu keseceğim ve bir kelimeyi alıp diğer kişinin o kelimeyle başka bir şarkı üretmesini isteyeceğim.
Vay arkadaş.
Ve bunun için toplam beş saniyesi olacak.
Hmm.
beş saniye içerisinde yeni bir şarkı aklına gelmezse, söylemezse yarışmayı kaybedecek o kişi ve ceza olarak da tahminen ikinizin hayatta sevmediği şarkılar vardır. Senin mesela var mı hayatta nefret ettiğin şarkı?
Var.
Hangisi?
Hoppa, Gangnam Style.
Eee, evet.
Evet abi, pek haz etmem kendisinden.
Senin hangi şarkı?
İsmini bilmiyorum da bu şey var ya.
Ha. Şagaron.
Çaleron makaron.
Çok kötü bir şarkı ya.
Evet, ceza olarak kişiye sevmediği şarkıyı, kaybeden kişiye sevmediği şarkıyı söyleyeceğiz.
Gerçekten mi ya?
Evet, iki kişi
Ben
Aa, ızdırap.
beraber söyleyeceğiz.
gerçekten katlan... Neyse ya, kazanmak lazım.
Katlanacağım. Hazır mısınız? İstiyorsanız taş kağıt makas oynayalım
Evet.
İki yapan kazanıyor değil mi?
önce. İki yapan, öyle yapalım. İki yapan kazansın.
Ha, iki yapan kazanıyor.
Evet.
Eyvallah, tamam.
Tamam.
Taş kağıt makasla kimin başlayacağına bakalım.
Tamam.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Tamam, ben başlayacakmışım. Başlıyoruz.
Buyur efendim.
Hı. Kim söylemiş beni Süheyla'ya vurulmuşum diye? Kim görmüş ama kim? Hmm, elini öp.
El.
Eller günahkar, diller.
Dil.
Dil mi?
Dil.
Ne yaptı dil düdük, ateşe olaylar gelişiyor. Şarkının sözlerini bilmiyorum. Şey yapıyor.
Diyor. Dilli dü- düdük dedi.
Düdük. <laughs>
<laughs> Düdük.
Bu komplo.
Düdük.
Bu komplo.
Düdük. Düdük dedi abi adam.
Bu
Ben düdük dedim.
ya
Abi ben yani çok zor. Ben aklıma gelmiyor yani.
Çok zor. beş dört ama çok zor oldu.
Yok abi gittim yani düdük, düdük.
üç. Aa, şarkıda başka söz yoktu. O yüzden düdük demek zorunda kaldım yani.
Dük, düdük.
bir şey diyeceğim, bunu saymayalım ama ya. Ya harbi benim de içime sinmedi. Ben
Tamam.
Düdük.
sözlerini bilmiyorum yani.
Peki, olmasın.
Okaner'in bu adaletli taraflarını seviyorum.
Adalet.
Gerçekten bu içime sinmedi yani.
Tamam. Peki. Bir daha alalım o zaman.
Hadi.
Aa, yine başka bir şarkıyla mı giriyoruz?
Başka şarkıyla başla.
Okey, tamam.
Ben eller...
Yok, ba- baştan.
Seyret. Ben Levent Yüksel'den gidiyor.
Tamam.
Evet.
Perişan halimi ben de akşam olmakta.
Akşam.
Akşam oldu hüzünlen.
Hüzün.
Hüzün. Hüzün, e, hüzünlüyüz. E, hüzün, e, say beş tane.
Söyleyeyim mi?
Hüzün.
Sayıyorum arada bir.
Hüzünler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz yollarında senin dolay.
Yollar. Yol.
Yol, yol, yollar. Yollarda bulurum seni.
Bulurum seni. Takvimlerden çalarım seni.
Takvimlerden çalarım seni.
Çalarım.
Çalarım mı?
Çalmak.
Çalmak.
Çalmak. Çal.
Çaldın kalbimi. Kesin bak, kalp çalmalı bir şey düşünüyorum.
Evet.
Çaldın. Aa, çalgıcı.
Beş. Dört.
Gel çal çal çal.
Üç.
Yok.
iki, bir.
Yok abi yok ya. Milyonlarca vardı ve çal keke çal.
Çal keke çal.
Aa.
O değil de yani daha güzel bir şey kesin gelirdi ya.
Ya da var daha var tabii. O şarkı bilmiyorum. <laughs> Çal keke çal.
Çal keke.
Ben sayardım çal keke çal.
Evet.
Peki bir sıfır diyoruz o zaman.
Ben çal keke ona da keke mi diyecektin ya?
<laughs> Keke mi? Keke. Keke ke come on keke ke diye bağlı.
Kek. O yeke lütfen.
Keke keke.
bir sıfır o zaman Fırat önde diyelim
Evet, bir sıfır Fırat önde,
Evet.
adaletli olarak.
tamam.
Evet.
O zaman Fırat bu sefer başlasın.
Tamam.
Ee, tamam ben de e, gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım.
Yalnız.
Yalnız.
Evet.
Yalnızlar rıhtımı. Bir ben miyim perişan gecenin karanlığında.
Gecenin karanlığında yosun tuttu gözlerim.
Yosun tuttu gözlerim.
Gözler.
Göz, gözler kalbin aynasıdır. Her şeyi söyler onlar. Kaldım beli aklı.
Kalp.
Kalp. Bu kalp seni unutur mu?
Bu kalp seni unutur mu?
Bambaşka, neyine bambaşka bir halim
Bambaşka bir
Halim vardı.
vardı. Fark etmeden beni sardı.
Etmeden sardı. Elimi benden aldı.
Benliğimi benden aldı.
Almak.
almak. Al. Almak. Ah, almak vardı lan. Aldı gitti. Bir şey vardı. Aldı gitti. Al. Ayağında gümüş. Al al. <laughs>
Al aşkını sok.
Sok.
Sok gözüne
Sok
Sok gözüne
gö ne gözüne miydi Cemil?
gözü.
Evet.
Cemile Cemile.
gözüm.
Durum bir bir arkadaşlar.
Evet.
Müthiş bir kapışma. Sıra o kadarda.
Ben mi söylüyorum?
Evet. Alan kazanır artık yarışmayı.
Tamam o zaman. Te- Kopya için teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Canım yanıyor aman ha, ölmek üzereyim.
Ölmek.
Ben ölmeden önce bir sürü dostum vardı.
Dost.
Dost. Dost, dost. Dost meclisi, dost, dost. Tost. Dostum. Sensiz dünya malı neyleyim dostum, dostum, dostum.
Dostum, dostum, dost. Bundan da dost gelecek. Sadece dost gidiyor.
Dostum, dostum, dostum,
Dostum, gel sen.
Sensiz.
gelsene can.
Evet.
Var değil mi şimdi?
Var,
Evet, tamam.
Var.
başında var.
Sensiz.
Bu sabah yalnız uyandım.
Ay.
Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Bir verdiysem iki almışım.
İki.
İki. İki.
İki zor.
İki yabancı.
İşte bu.
Yabancı.
İki yabancı.
İki yabancı. Yabancı.
Yabancı. Aa yabancı vardı ya. Bu yabancı hasretin. Aa yabancı. Yabancı. Aa vardı, yapma Fırat hadi. Tabii yabancı. Saymayız ama yabancı vardı ya.
Bir.
Yabancı. Aa yabancı.
Kim bu gözlerindeki yabancı?
Uuu, iki yabancı.
Yabancı değil, yalan değil.
Ya.
<laughs> Allah kahretsin.
Sayardım. Sayardım.
Abi.
Sayardım. Vallahi sayardım.
Çok yalancı.
Bizim repertuar bu kadar. Ne yapalım ya?
Yalancı değil miydi?
Yalancı ama arkadaşlar
Yabancı mı? Yalancı mı?
Yabancı mıydı ya? Kim bu gözlerindeki yalan yalancı diye ben ben kendi kendimi trollemeyeyim.
yalancı, yalancı mı yabancı mı? Emin değilim ben. İkisi de olabilir.
<laughs>
Ben sayardım.
Caronero,
Şimdi evet arkadaşlar bu yer, evet
Aa!
Kureno.
geldik cezaya. O zaman bir gang, Gangnam Style söyle, tamam.
Ben başlamıştım. Bilmiyorum ki zaten.
Söyle abi. Gangnam Style.
Hoppa Gangnam Style.
Aa, bir de o adamın tipi geliyor gözüme.
Gangnam Style. Be Sexy lady.
Allah cezanı. Bu var ya azaptır bu be ya.
Bu, buna ben <laughs>
Azap. Yani biraz azap.
Vallahi azaptır ya.
Ama çok izlendi tabii YouTube biliyorsun.
kimileri için.
Rekorlar, rekorlar kırdı. Evet arkadaşlar bir yarışmamızdan sonuna geldik. O kanalın reper, repertuarı biraz daha genişlemek doğru olur mu? Bir işte ben biraz belki orada yani
Bir şeyler de dönüyor ama
Evet.
zor sorular da biraz zormuş
keyifliydi bence, çok keyifliydi.
Çok eğlenceliydi.
olabilir. Evet ama çok keyifliydi. Helal olsun ikinize de.
Evet, ben de tebrik ediyorum.
Tebrik ederim size arkadaşlar.
Sesimiz kötü. Benim sesim kötü. Ben özür dilerim burada herkesten.
Yani vallahi arkadaşlar böyle bir şeyler yaptık ama özür dileriz yani.
Güzel güzel.
Sürçülisan ettiysek affola.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte Yap Yap kanalımızda laptopunuza su dökülürse ne yapmanız gerekiyor? Sen onu tut, onu gösterdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.